Şaka gibi ama gerçekten de bunlar doğru dostlarım. Bir seksen dokuzlara kadar yükselen bir Shiba Coin'imiz oldu. Bunları biliyoruz. Bakın bir sapan edasıyla böyle sapan geldi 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 otuz dokuzlara otuz sekizlere kadar bizi düşürdü. Şimdi risk yönetimi alacak olursak, riski gerçekten de ele aldığımız zaman dostlarım neler yapabiliriz diyerekten konuşacak olursak. Şöyle söylemek istiyorum. Bakın şu anda yükselmememiz için hiçbir neden yok. Çünkü şöyle bakıldığı zaman zaten dominans gerçekten de düşüyor arkadaşlar ve içeride de fazlaca bir marjin işlemlerinin döndüğünü biliyoruz. Arkadaşlar Shiba Coin nasıl yükselecek, nasıl düşecek soruların cevaplarını bugün vereceğim. Fazlasıyla haberlerimiz var. Yeni güncellemeler fazlasıyla var. Bakın bu güncellemeler geldiği zaman bizi nerelere böyle artık neler doğuracak diye soracak olursanız arkadaşlar inanın çok fazla şeyler doğuracak. Çünkü bir kurucular arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bir nevi geri çekilme yaptığı zaman bizi nelerle karşılaşacağını her zaman zaten belirtti diyerekten söylemek istiyorum. Ama Shiba Coin'in şu anda düşmesi için gerçekten de hiçbir neden olmadığını görüyorum dostlarım. Hemen göz önüne alacak olursak böyle haber başlıklarıyla birlikte dostlarım hep birlikte okuyacak olursak dostlarım olayın ne şekilde nereye gideceğini hep birlikte görebiliriz. Çünkü bunlar gerçekten de önemli konular. Şöyle bakıldığı zaman yani dostlarım dominans açısından baktığımız zaman bakın dominanstaydı arkadaşlar. Dominans yükseldiği zaman altcoin'lere düşmesine neden oluyor. Şimdi Shiba Coin bundan ne kadar etkilenecek? Şimdi dediğim gibi tekrardan bu düşüşler yaşanacak mı? Tekrardan yükselecek mi? Soruların cevaplarını aslında bir nevi dominanstan ilkten bakalım. Ondan sonra hacime bakalım. Ondan sonra dolaşımdaki arıza bakalım. Yeni yeni haberlerimize bakalım dostlarım. Reddit'te neler çalkalanıyor? Bunlara kesinlikle bakmamız gerekiyor diyerekten düşünüyorum. Dostlarım burası bir kırk dört bandıydı ve burada bir nevi panik, stres yaptığımız havalardaydı aslında buralar. Tekrardan mesela dominans açısından dibin dibini bir nevi gördük gibi bir şey aslında. Şimdi buraların gelmesi benim için gerçekten çok güzel bir şey. Diğer altcoin'lere de tabii fazlaca mesela paranın girildiğini gördük mesela. Şu anda mesela şöyle baktığımız zaman Metaverse projelerine çok fazlaca para akıyor. Bunun nedeni arkadaşlar projenin çok sağlam olması, Ar Ge'lere çok fazlaca böyle paraların yatırılması arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman balinalarda Metaverse projelerine çok fazla destekler nitelikte sürekli sürekli alımlar yapıldığını defalarca gördük. Ama şöyle bakıldığı zaman Shiba Coin'de gerçekten de talebin çok büyük olduğunu buradan görebiliriz. Şimdi talep ne zaman fazla artacak ve Shiba Coin ne zaman daha fazla artacak şeklinde bunları yorumlayabilirim arkadaşlar. Birazdan grafiğimizde mesela baktığımız zaman buranın mesela yirmi üç Ekim'de çok fazlaca böyle kestirilmiş net bir şekilde cevabının verildiği yer diyerekten söylemek istiyorum. Bakın şimdiki dönemde neler olacak aslında bunlardan bahsedeceğiz. Şimdiki bir fiyatına bakabiliriz. kırk bantlarındayız ama dostlarım bunu zaten haberini söylemiştik. Şimdi haberini söyleyeceğim. Şimdi çok fazla insan gerçekten de teşekkür mesajlarını yolluyorlar. Yani bunun farkında insanlar, böyle doğru haberleri verdiğimiz için en azından, ama şimdi neyin ne olacağını şimdi daha detaylıca söyleyeceğim. Şurada baktığımız gibi arkadaşlar yirmi sekizine kadar yükselen bir Shiba Coin vardı. Şimdi aynı roketi atacak mıyız buradan diye soracak olursanız bir nevi bu döngünün aynısını burada da yaşadık. Bakın merdivenli merdivenli olacak bir şekilde her zaman aslında Shiba Coin'in bir nevi düşüşünü, bir nevi yükselişlerini gördük burada da olduğu gibi. Mesela geri çekilmeleri burada daha fazla mesela gördük. Burada da dostlarım genel piyasa olarak, küresel piyasa olarak paranın nereye akacağını bir şekilde biliyoruz. Yani şu anda Shiba Coin'in yükselmesi için hiçbir neden olmadığını görüyorum. Bu geldiğimiz bantlarda arkadaşlar Shiba Coin'in yükselmemesi için hiçbir neden görmüyorum. Çünkü şu anda baktığımız gibi hacmini de mükemmel bir şekilde yükseldiğini görüyoruz ki şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaten ilk on birde arkadaşlar baktığımız zaman Shiba Coin'in hacmi gerçekten mükemmel bir şekilde yükseliyor.
Yükselmeye devam ediyor. Şu anda dip balinaları, Ethereum balinaları, İlk beşteki Ethereum balinaları hala cüzdanlarını bölerek sürekli sürekli Shiba Coin'de alındığını gördük. Mesela insanların çoğu da şöyle düşünebiliyor. Mesela sorularınızı gerçekten kafanızdan direktmen atabilmeniz için dostlarım bunları söylemek istiyorum. Mesela bu kadar holders var. Bu kadar da içeride yüzde on beşlik bir balina var. Şimdi bu balinaların hepsi çekilecek mi çekilmeyecek mi soruların cevaplarını vermek istiyorum. Şu anda baktığımız zaman aktif balina var, pasif balina var içeride. Aktif balinaların hepsi de dostlarım Coinbase Pro'dan daha fazla geldiklerine inanıyorum. Binance'dan da zaten çok fazla içeride balinalar var. Robinhood hakkında çok fazla konuştu ama bu balinaların dostlarım hepsinin inanın portföyünde attıklarını düşünmüyorum. Adamlar hepsi stake işlemini yapıyorlar. Zaten şöyle bakıldığı zaman dört aylık dostlarım bir yakım işlemler oldu. Mesela Ryoshi'yi konuşacak olursak arkadaşlar zaten sadece Ryoshi ile birlikte yakımlar oluyordu bir iki ay içinde ama son iki ay içinde dostlarım bakın paymentler oldu, N F T'lerle bir yakım oldu, ölü cüzdanlardan, kara deliklerden, aynı zamanda X S H I B'den, Ryoshi'den zaten sürekli sürekli yakımlar hala devamlı bir şekilde geliyor. Şimdi bu kadar holders'ın dostlarım bizim için avantajı ne olacak diye de soracak olursanız burada zaten Chaincorp'ta bir kampanya açıldığı zaman direktmen bu kadar holders'ın hepsi arkadaşlar imzaladığı zaman bizim o ödeme yöntemini, anlaşmayı, payment'i dostlarım gerçekten kabul etmeme gibi bir şansımız yok. Burada yani uzun vade tutucusunun yani bir milyon kitlenin şu anda olduğunu görebiliriz. Bakın şurada mesela bir milyon kitleden hatta yüz yirmi beşi fazladan olduğunu görebiliriz. Bakın gireceğimiz borsalarda bu yüzden önemli diyerekten düşünüyorum. Yani nereye kadar gitsin, nereye kadar böyle gidelim diyerek de soracak olursanız dostlarım şunları söylemek istiyorum aslında. Şimdi burada apayrı Robinhood listelemesi var, Kraken listelemesi var ama bunlardan bahsetmek istemiyorum. Bunlardan apayrı bir şekilde bahsedeceğim ama burada zaten gördüğümüz gibi dostlarım bir Shibarium, bir ekosistem, bir proje geliyor. Yani bir projeye dostlarım imzaladığımız zaman, bu işlemleri yaptığımız zaman aslında şunları da unutuyoruz aslında. Bu Ar Ge milyarlarca dolar ödendi ve ödenmeye de devam ediyor. Her Ar Ge'nin dostlarım bir başına milyarlarca dolar ödeniyor gerçekten de. Ama bunun dostlarım test aşaması da şu anda olduğunu unutmayalım. Şimdi bu test aşaması nereye kadar gidecek? Ne zaman bunlar başlayacak diye soracak olursanız iki bin yirmi iki Mart ayında bunların startı verilip dostlarım en azından Shibarium'un startı verilip Shibarium mesela iki tane daha var. Mesela Shiba Swap iki nokta sıfır ve Shiba Net var. Şimdi bunun dostlarım startını verildiği zaman bir madeni para olarak düşünün diyerekten söylüyorum ve, ve bunun startının verilmesiyle direktmen iki bin yirmi dörde kadar dostlarım bizim paraların basılması an meselesidir diyerekten söylemek istiyorum. Çünkü yakım işlemleri de bir nevi buna oynanıyor. Bir nevi bunun kodlarıyla var. Aynı şekilde yakım işlemleri Spotify'dan da olduğunu unutmayalım ve şunlardan da bahsetmek istiyorum. Bunlar da çok önemli. Bazı yeni yatırımcı arkadaşlarımız bunları yeni öğrenebilir ve yeni insanlar bilen bilmeyen kesinlikle bunu bilmesini istiyorum. Çünkü şu anda ya Satoshi'nin mesela geri çekilmesi arkadaşlar ya N F T getirecek ya da güvenliği vereceği için yeni mesela Medium'da haberin gelmesiyle direktmen Mavi Çipi de zaten aldığımızı biliyorsunuz. Mavi Çipi de aldık diyerekten yeni bir güvenlik aşaması geldiği zaman zaten Robinhood'da bundan bahsetmişiz. Zaten direktmen Robinhood'da listelenme haberimiz çok yüksek. Ama çoğu insan bunu bilmek istiyor. Şimdi N F T'ler biliyorsunuz ki N F T'ler Metaverse projeleri sürekli sürekli artıyor. Oyunla ilgili bir sistem olduğu için ya da gözlüklerle ilgili olduğu için bir projenin gerçekten de geleceğe dair, geleceğe dair çok büyük bir projeler olduğu için arkadaşlar şu anda gördüğümüz gibi çok büyük bir yükselmelerin kapısındayız gibi bir şey. Ama bizim projelerin adına konuşacak olursak ne kadar yükselecek, ne kadar düşecek? Arkadaşlar bir projenin startını verildiğimiz zaman Yüksek gaz ücretlerinden zaten orada da fazlaca yararlanacağız ve gaz ücretlerinde kesinlikle sıfıra düşeceğini unutmayalım arkadaşlar. Kendi bir ağ yapımızı oluşturuyoruz. Kendi merkeziyetimizi oluşturuyoruz. Yani bunları da yaptığımız zaman zaten apayrı yerlere gidiyoruz diyerekten söylemek istiyorum arkadaşlar. Ama şu anda mesela Shiba Coin'in yükseldiğini görüyoruz. Şu anda bu yükseliş nereye gidecek? Bu arada dostlarım yeni bir haberimiz var. İyi bir haber gerçekten de. Zaten birazdan bahsettiğimiz haberlerin zaten hepsi arkadaşlar iyi haberlerle alakalıydı. Çünkü uzun vadenin ne kadar önemli olduğundan zaten bizzat bir bir bahsettik. Şu anda bahsettiğimiz gibi arkadaşlar iyi haberler, Güney Kore'de listeleme haberi geldi diyerekten söylemek istiyorum. Bakın ama bunun ne kadar önemli olduğunu aslında insanlar unutuyor. Bakın ben diyorum ya dostlarım, burada ödeme yöntemleri, paymentler, yeni gireceğimiz borsalar, bunları dostlarım böyle bir kenara bırakıp aslında neyi nasıl böyle beklememiz gerektiğini ve tarihi dostlarım bir nevi belirliyoruz zaten. Şu an Medium'da mesela güncellemede baktığımız zaman olayların bir şekilde nasıl döndüğünü biliyoruz. iki bin yirmi iki Mart ayında bunun starter verilip artık bu işlemlerin hem oyun olarak da dostlarım hem Metaverse projelerinde mesela nasıl oluyor böyle projeler mesela dostlarım nasıl böyle gündeme girdi, nasıl milyarlarca dolarlar O R G'ye mesela yatırım yaptılar. Onun gibi dostlarım biz bu proje mesela şu anda test aşamasında olup tek tek dostlarım aslında bu Ar Ge'ye bir nevi paralar aktarılıyor. Bunlar aktarıldığı zaman onları startını veriyoruz ama şu anda Shiba Coin'in yükselişiyle alakalı bahsetmek istiyorum. Şu anda dostlarım gördüğümüz gibi her zaman uzun çubukları bir nevi yakmışız aslında. Günlerin belirli olduğu zamanlarda mesela şurada baktığımız zaman dostlarım aslında bir nevi merdivenli merdivenli aslında bir nevi şimdi düşmüşüz, bir nevi yükselmişiz ama bu yükselişleri yani roket roketleri ne zaman böyle salacağız, yoksa düşeceğiz mi, yükseleceğiz mi soruların cevaplarını aslında bir nevi burada görebiliriz. Daha önceden burada bir nevi aslında kademeli kademeli düşüşümüzü buradan görebiliriz ama dostlarım burada da olduğu gibi bakın tekrardan burada yükselişimizi yirmi üç Ekim'den başlayıp tekrardan yirmi sekiz Ekim'e kadar zaten bunları ilerletmiştik. Zaten daha önceki videolarımı başlıklarında bunları görebilirsiniz. Zaten yirmi üç Ekim'den yirmi sekiz Ekim'e kadar bir hikayemiz vardı bizim zaten böyle ilerleyen. Dediğim gibi her zaman hacmini diğer coinlere bakarsanız arkadaşlar diğer coinlerden daha fazla bir hacim olduğunu görebiliriz. Bakın ilk onda şu anda en fazla hacmini koruyan arkadaşlar Shiba Coin olduğunu unutmayalım. Şimdi hacmini bu kadar koruduğu için arkadaşlar marjin işlemlerde çok fazla açıldığı için, yani Bitcoin'in de fazlaca dostlarım düştüğü için, yani çoğu insanı zaten para kazandırmazlar diyerekten söylemek istiyorum. Şimdi bu marjin işlemleri fazlasıyla açtıkları için dostlarım Shiba Coin'imizin de bu kadar fazla hacmini, yani yedi yüz milyona yakın bir hacmi olduğunu dostlarım görebiliriz. Ve bu hacmin de gerçekten de Shiba Coin'in bu kadar düşmesine rağmen, yani bu kadar diyorum aslında kırk iki bandından otuz sekizlere kadar düşmüştü, otuz altılara kadar düşmüştü. Yani fazla bir düşüş olmadığını görebiliyorum ki hemen zaten kendini bir nevi toparladı zaten. Şimdi ilk onda hacmimizi mükemmel bir şekilde toparladık. Eğer ki dostlarım Bitcoin'de altmış üçte altmış dörtte kendini görürse direktmen kendini yetmiş bandına atar diyerekten düşünüyorum. Zaten içeri beş on bin doların da o şekilde o rakama geldiği zaman fazlaca bir alımların yapılacağını bir nevi buradan bariz belli bir şekilde zaten görebiliyoruz ki yetmiş bandına da geldiği zaman dostlarım aslında bir nevi bir nevi mega, bir nevi rally, bir nevi boğaları aslında kapıları böyle halıları gerçekten de serebileceğimiz bir gün olacak diyerekten söylüyorum. En fazla bundan etkilenen mesela Shiba Coin olması an meselesi. Çünkü şöyle bakıldığı zaman gerçekten de hacmi mükemmel bir şekilde toparlanıyor. Yakımlar zaten Kasım ayının sonunda apayrı bir şekilde zaten dipsleri tarafından söylenmiş bir şey. Bu da olduğu zaman Yakımlarda böyle peş peşe geldiği zaman, hacmini mükemmel bir şekilde toparladığı zaman, bu en önemlisi bu yeni güncelleme geldiği zaman, Satoshi mesela ilk medium'unda, ilk güncellemesinde bunu paylaştığı zaman dostlarım, mesela bu hacmini güzel bir şekilde toparladığı zaman, Bitcoin'de o bantları gördüğü zaman zaten dominansın da şu anda düştüğünü görebiliriz. Yani yükselmemesi için hiçbir neden şu anda gözükmüyor diyerekten söylemek istiyorum ama dediğim gibi bunlar çok önemli. Önemli konulardan bahsetmek istiyorum dostlarım. N F T'leri bekliyoruz zaten. iki bin N F T gitti zaten. Bak, bilmeyen yeni yatırımcı olan arkadaşlar için bunları söylüyorum. Şimdi iki bin N F T'yi eledik. üç bin, beş bin N F T gelecek. Yani toplamda sekiz bin N F T ile yakın zamanda karşı karşıya gelebiliriz. Şimdi bu haberden mesela Satoshi'nin paylaşacağı ilk Twitter'da dostlarım gönderiminde mesela ya N F T'leri konuşabilir ya da mesela güvenlik aşamasında Medium'da direktmen bunu paylaşabilir diyerekten söylemek istiyorum. Paylaştığı zaman da zaten soluğu direktmen Robinhood Shiba Coin'imizi listeleme haberlerini duyurabilir diyerekten söylemek istiyorum. Aynı şekilde Kraken'de mesela iki bin beğeni dedi, yirmi bin beğeniden fazla geldi. Zaten bunları biliyordu. Bizim zaten topluluğumuzun bu kadar büyümesi ve o kadar beğeninin fazla atılacağını bunlar da biliyordu zaten. Bir manipüle her zaman dönüyor. Aynı şekilde mesela Coinbase burada dostlarım girdik ya, oranın girmesiyle mesela aynı an meselesidir zaten diğer borsalara girmemiz, mesela Robinhood Kraken'e girmemiz. Çünkü bir nedeni var. Şimdi siz olsanız demek istemiyorum genel olarak ama şöyle bakıldığı zaman zaten adamların gerçekten de boğa piyasasının en azından böyle bir katlık ya da bir sıfır attığımız zaman zaten diğer borsaların ve zaten Coinbase Pro'nun da aynı şekilde mesela listeleme haberinin olduğunu gördük zaten. Defalarca zaten bunları gördük. Aynı şekilde Robinhood'da, Kraken'de bu listeleme haberlerinin fazlasıyla zaten ödüllendireceğimizi düşünüyorum dostlarım. Çünkü nedeni de şöyle bir şey, adamlar güvenliği istiyorlar tamam ama içeride otuz bir milyonluk bir kullanıcısı var. Zaten Binance'la Gemini'ye baktığımız zaman Binance'la Gemini'de de listelendik. Şimdi ikisinin toplamı da dostlarım aslında bir nevi Robinhood ediyor. Şöyle bakıldığı zaman da kurumsal bir yer olduğu için hem içeride hacmin böyle büyük bir şekilde ilerlediği için hem de bu coin'imizin de popüler olduğu için E R C yirmi kodunda birinci sırada olduğu için an meselesidir diyerekten düşünüyorum. Çünkü bunlar gerçekten önemli konular. Yani yükselişe dair dostlarım bunlardan bahsettik. Zaten bugün haberlerinde apayrı bir şekilde bahsettik. Şimdi N F T'ler geldiğinde neler olacak diyerekten bahsederseniz arkadaşlar yeni yatırımcılar için direktmen on bin N F T bittiği zaman sosyal kulübümüz açılıyor. Yani bizim mesela Metaverse projelerine, N F T projelerine baktığımız zaman dostlarım aslında bizim N F T oyunumuz, sosyal kulübümüz, yani Shiba oyun parkı dostlarım bir nevi açılıyor gibi bir şey zaten burada. Bu da açıldığı zaman gerçekten de şöyle bir algı var. Acaba öyle gerçekten de olacak mı olmayacak mı bir algısı var insanların kafasında ve ben de bu soru işaretlerini kafanızdan atmak istiyorum. Şöyle bakıldığı zaman bu sosyal kulüpte N F T oyunumuzda gerçekten adamlar milyon milyon almayacaklarını düşünüyorum. Çünkü o sistem gerçekten de dostlarım çok farklı bir sistem. N F T boyutu, oyun sistemi gerçekten çok farklı. Çünkü o adamlar burada milyon milyon almayacaklarını düşünüyorum. Milyarlarca, trilyonlarca Shiba Coin alınacağını düşünüyorum. Çünkü orada dostlarım adamlar şimdi alacak ama çok büyük karlar da yapacağını düşünüyorum. Zaten şu anda olduğu gibi mesela Winkcoin'e bakıldığı zaman kumar bir oyunu olduğu için dostlarım mesela ne oluyor? Orada fazlaca mesela Winkcoin alınıyor. Her neyse bu, bu bir örnekti ama dostlarım bu oyun sistemiyle, bu projelerle, gaz ücretleriyle alakalı zaten hepsinde bir ilerlemiş bir projemiz var. Ar Ge açısından da zaten Ar Ge milyarlarca dolar ödendiğini zaten defalarca konuşmuş. Dostlarım bugün anlatacağım video bu kadar. Zaten N F T'ler, haberler hepsini zaten konuştuğumuza inanıyorum. Bunların hepsi zaten konuştuk. Zaten analizimizde de mükemmel bir şekilde baktık zaten. Margin işlemlerden dolayı zaten fazla bir düşüş olduğumuzu görmüştük zaten. Bunların hepsinden bahsettim dostlarım. Şimdi herkesin kafasında bir merak ettiği bir şey var. iki bin yirmi iki Mart ayında neler olacak? Buraya ekleyeceğim videoda kesinlikle iki bin yirmi iki Mart ayından çok fazla bilgiler edinebilirsiniz. Çok fazla dostlarım ekosistemden, projeden bahsettiğim videoda burada yer alabilir. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.